Az şeyi koyma, her şeyi soğanı koy.
Sadece soğanı.
Ben alayım bir tabak ondan sonra.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy hayatı ve uzun zamandır yapmadığımız kısır yemeği. Evet, kısır yemeği ile bugün karşınızda olacağız. Yaz aylarında vazgeçilmezimiz. Kışın yapmadık. Uzun zaman oldu. Kısır yemeğini bugün
Yuvarlak yuvarlak mı doğrar?
He he yuvarlak doğru.
yapacağız. Çok güzel bir hava var yine köy hayatında. Güzel bir esinti de var.
İyi vallahi.
Bu aralar yemeklerimizi e, yukarıda yapacağız arkadaşlar. Çünkü e, hala inşaat devam ediyor. Bahçe duvarı devam ediyor.
Ben de onu diyorum işte.
Hadi bir
Bari geber.
Çardaklar devam ediyor. İnşallah uzun zaman sonra, yani e, ortalama iki hafta üç hafta sonra yavaş yavaş yeni yerimizde yemeklerimize daha güzel bir şekilde bambaşka bir görüntülerle devam edeceğiz inşallah.
Bunun hepsini doğramam gerekiyor mu?
seç. Hele bana salçayı da get, domates salçasını elimi vurmayayım diye. Bir hepsini ver. He.
Ne güzel esiyor burası.
Serin serin.
Vallahi çok güzel esiyor. Yazın burası mis gibi olur.
Serin serin esiyor. Ya.
Havuçum bitene kadar buradayım. Sonra derim gelmeyin aşağıda.
Vallahi var ya. Senem Sultan da özledi artık yerde yapmayı.
Değil mi?
Bir an önce bitsin de yerde yapak yemekleri.
Şimdi diyeyim işte artık şimdi burada yaparım sonra gidin evinize ben aşağıdayım.
He. He.
Şimdi mecbur her şeyi yukarıda yapayım. Heh, şeye, şöyle bana kimyonla şeyi de atsana. Heh. Vallahi limonlarımız var ya o kadar mı güzel olur. He he dök.
Hepsini mi dökeyim?
Bu limonu üflediğin zaman daha tadı bir değişik.
Tuz.
Koy. Aha. <laughs>
<laughs>
Hı. Bugün Ahmet abiyle Mahmut yoktu.
Şey.
Geldiler bugün. Görmedi seni, görmedi.
Aha.
Mahmut, Mahmut.
Birbirleri olmadan yapamıyorlar.
Bu çiçekler niye ki şeydekiler böyle şey olmuş?
Şeyini değiştirdim ya, saksısını.
Hı?
Saksıyı değiştirdik.
Kum daha nemli biraz.
Ya oğlum çiçekler bir yerde kalmadı ki. Sağa sola sağa sola hepsini.
He.
Bir de bunları sen öbür balkonda güneşte bırakmışsın iki üç gün. Güneş vurmuş, o yüzden sarardılar hepsi. Bir iki güne o vitaminden verin toparlarlar. O da ne güzel. Ayranı içeceğim yapacağım.
No,
Oldu mu?
He he.
Ha, ben de diyorum daha.
Yok yok oldu. Çok öfelemeyelim zaten.
Gel Mehmet. Ya.
Hı, getir. Şeyde do marulu da doğra karıştırayım ki ayırayım sana biraz.
Marulu da. Domates koyacağım mı içine?
Hı hı.
Yanına koyma ya, yumuşak çıkıyor.
Yani yok içine koymayacağım yanına.
Ha.
Hı hı.
Diyor mısırlar, mısırlar nasıl büyümüş, ne kadar büyük olmuş.
Ya gördün?
He.
Maşallah maşallah.
Buğdaylar zaten biçim aşamasına geldi.
E biçim Haziran'da biçilir.
He.
Değil mi? Bu ayda biçilir.
İyi mi böyle inceleyeyim?
Mayıs ayının ya bu ayın sonuna doğru.
Sonuna doğru mu?
Aynen. Bu ayın Mayıs ayının sonuna doğru.
He. Ya. Çünkü saralık.
Videolarımız videolarımızın günü belli olmadığı için bazıları erken bazıları geç atılıyor ya.
He. Desene bayramda, büyük bayramdan önce samanları da koyarım.
Aynen.
Hmm.
Bir iş kalmıyor.
He.
<laughs> Ahmet abi gel çalışıyor.
İnşallah e, inşaatımız bitmesiyle beraber güzel bir kurbanımızı da keseceğiz. Güzel bir yemek yapacağız arkadaşlar.
İnşallah, inşallah.
Allah'ın izniyle kan akıtacağız.
İnşallah. Yakın olsaydı hemen gider getirir keserdim. Ama uzak. Ver, ver kızım, dök.
Yani en sonda ben diyorum en son bitişine kessek güzel olur.
Hı hı.
Yağ da koymadın.
Koyacağım işte. Ver yağı şimdi bana ver.
Yaklaşayım.
Heh, yağ ver, sana ayırım, sonra soğanı da bana ver.
Ver. Koy koy koy. Ver.
Allah kısır bugün canım istiyordu. İyi oldu.
Bugün e, yemekte aslında karar veremedik. Şöyle dedik kısır yapalım diye.
Bayağı oldu ama yapmadım.
Tabağını ver bana. Seninki ayrı. Sonra soğanı da koyuyorum.
Şey mi? La eşki koymuyor musun sen?
Sonra üstüne koydum da biraz daha koy üstüne. Ha.
<laughs> Az bir şey daha.
<laughs>
Tamam tamam yeter.
Al ye. He.
Çünkü Mustafa da yiyecek ya.
Tamam ver. Soğanı da hadi.
Hemen doğrayayım onu.
Efendim. Geleceğim şimdi. Sen biraz dinle. He he biliyorum işte. Şey yap.
Sen takibi bırakma.
He.
<laughs> Bunu ikiye bölüp mü doğrayayım?
He he. Onları ikiye böl. Yeşillerini de çok, çokunu yeşil doğru.
Kayıyor sabun gibi.
E tamam şey ya taze ya ondan. Hı. Avucuma koy böyle öfeleyim ki şey olmasın diye.
Ha buraya koyayım.
Doğru doğru doğru.
Bu aylarda bak sen de hani fazla su, bol bol su tüketmen lazım.
Yok anam, annenin şişesi her zaman yanında.
He. Ben her zaman
Ee, bol bol yaz aylarında
dışarı çıkıyorum geliyorum bir şişe içiyorum. Geliyorum geliyorum içiyorum. Yani unutsam bile içeri geldim aklıma geliyor.
e yani bol bol
E, bu
Mustafa
tüketme.
aylarda bu aylarda ben aşırı gerçi bazen hatırlatın da bazen unutuyorum.
şişesini bırakmıyor ama.
Bu ay çok önemli. Çünkü sıcak ya.
Vücut yani.
Şeyde mi kalsın yoksa servis tabaklarına mı koyak? Orada mı kalsın, servis tabağına mı koyalım?
Kalsın fark etmez.
Ben ayırdım, şey soğanlı yemiyorum diye ayırdım.
Ver biraz daha ze zeytinyağı koyayım.
He.
Ee, şeye.
Kenarlarına marul koyarız, salatalık falan da koyarız.
Tamam getir servis tabağını şeye. İbrahim Ustagil'e de gönderek biraz.
Hı.
Yanına çayı koyacağım.
Yanına salatalık doğrayalım.
Ya salatalıkla domates de yanına koyacağım. Tuzuna şeyine bakın.
Ben limon sıkmadan bir şey anlamam.
Hı? Eşkisi nasıl?
Az.
Az mı eşkisi?
Hı.
Nar eşkisi?
Hı.
E şimdi limon da var, limon da sıkacaksın üstüne.
Tamam. Geldim.
Ya Allah.
<laughs> Ya Allah. Hadi. Şeyi doğra hadi. Şey koyak servis.
Hani adamlar.
Bahçe komple şeye tadilata girdi.
Nereye yetişti? Boru orada mı? Tamam geliyor.
O şeyde mi kalsın?
He? Ee, şey işçilere vereceğim ya.
Hani orada var da bak.
He. Sonra şeyi hazırla, ayranı mayranı.
Diyorsan şu tarafa git bak. Ha? Aa,
Ayranı mayranı en son.
He.
ayran hepsi hazır bak burada.
He bak hepsi hazır.
Hı, tamam. Şöyle bir aşağı doğru inelim. Bir buramız kaldı. Burada da <laughs> yapamıyoruz şu anda. Biraz daha çimlendirme yapacağım arkadaşlar buraları. Hani elimden geldiğince ee, bayağı bir eksilmiş burada. Biraz daha çimlendirme yapacağım çünkü kurumaması için. Yani köy hayatında e, çim olmazsa olmaz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda e, temelin yanında hemen çardaklar şeyleri hazırlanıyor. Zaten e, yönleri ve şeyleri, hizaları falan hepsi belli oldu. E, bir dolgu olacak. Dolgu olduktan sonra da bir topraklama olacak. Çünkü çimler için ve çiçekler için bir topraklama olacak. Kenarları, içi, dışı hepsi. Bence şey olmadan duvar sadece temel toprağa atıldıktan sonra çardaklar kurulmaya başlayacak.
Valla tavukları bıraktık, ben bir şey yapmayaydım ama.
Keşke bırakmayaydın anne.
Anne.
Keşke bırakmayaydın.
Ya ama kümesin içinde besliyor.
E şimdi temele eşerlerse?
Tabak mı?
Koyacak mı yani?
He he, getir.
Dur hemen geçeyim. Aşağıya iki tane ayarlayın.
He.
Şeyin mi, biberin mi kazması var?
He. İşte biraz vurdum, biraz kaldı. Onu da yaksak kurtulak olur mu?
Yanına şey de koyalım. Bize de mi tabağa koyalım, onda mı?
He he.
Tamam.
Bilmiyorum, şeyde yiyecek mi?
Benim gözüm ayrı, bilmiyorum. Yiyecekseniz yesin.
E Mahmud'a da ver. Bir tane daha verin. Kayınbaban da aşağıda verin. O işçilerin yanında ya.
Soğan kırsın koy.
Fazla
Bunları kaldırıyorum.
He.
Şimdi iki dakika yemeği yiyek.
He.
Ondan sonra bahçeyi biraz.
He he, bahçemi bitireyim.
He.
Ben kendime ayrı sunum yaptım.
E getir şöyle şeyi de. Al.
Dur.
Mehmet'e de yap.
Mehmet Güler. Dur burada.
Al.
Limon da var.
Hı.
Limon. Yanına koyuyorum iki tane. Nar eşkisiyle koyarsın.
Nar eşkisi tadına baksın, öyle koysun.
Aynen.
He, fazla olmasın diye.
Şu fazlalıklar anne ver, kaldırayım hemen.
Al şunları.
Niye kalk şey yapalım bari.
Şeyse biraz daha koyayım mı zeytinyağı?
Ne? Kalsın zeytinyağı kalsın gerek.
Az bir şey var, az bir şey.
Bassın, sen tadına bak sonra.
Hmm.
Hı.
Ayranlarımızı da burada dur doldurayım. Ya Allah. Bunu da var.
Kaşık çatal getir.
Çatal var.
Heh.
Hadi Mehmet. Bunları hatırlıyor musun? Eminönü'nden almıştım. Bundan mı vereyim?
Ve kısırımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi videonun devamı bahçede olacak. Bahçede biraz e, otların hazımı var. Onları yapacağız inşallah. Ondan sonra yavaş yavaş videomuzu bitirmeye başlayacağız.
Onu da bitirin bari kurtulun hep dönerken. Hı?
Bundan da var.
Tamam Allah'ım.
Olmuş mu?
Yok, şey, zeytinyağlı daha güzel oluyor.
Bana da ver biraz.
Hı.
Ve burası arkadaşlar çardaklarımızın yeri. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ve çardakların yerini de dökmeye başladık. Hem temeli hem de çardakların yeri.
Nasılsın Ahmet abi?
Abi hayırlı olsun.
Sağ olasın abi.
Fazla kenara gitme usta, o betona var gari ya.
Bugün öyle bir sıcak var ki gerçekten insanın beynine işliyor. İşler bitmiyor arkadaşlar. Öyle bir işler çıkıyor ki bu tarafta da işlemler devam etmeye başladı. Arka tarafta e, darmadağın oldu. Tavukların, kümeslerin yeri. Bayağı bir işimiz var. Yani bitmeyen bir iş. Anne, tavuklar nerede?
He?
Tavuklar.
Duvara bastıralım. Bunu da burada sıkıştır. Pirketi duvara yapıştırmasın. Böyle böyle demirler.
Ha, öyle.
Demirleri kırsın.
He.
Böyle böyle olsun.
He.
Pirketi ikişer demir bak. Her pirkete iki demir. Olsun pirketi üzerine olsun ki açılma yapmasın. Araya da bir araya da bir iki tane demir koysun.
Bir demir koyacağım araya. He. Yok demir koyacağım.
Yoksa çat, buradan çatlama yapar.
He. Tavuklar orada kapının
Bugün Buradaki e, çardaklarımız kurulmasıyla beraber arkadaşlar aradaki mesafeyi görüyorsunuz. E, benim e, en büyük mesela nedenlerimden birisi ise buydu. Bizim daha önceki yolumuz şuradan şuraya kadardı. Yani şuradan şurasıydı. Çim yerini görüyorsunuz. Ne kadar küçük. Bir o kadar daha bu tarafa doğru açıldı. Zaten çardakların olmasıyla beraber, çiçeklerin olmasıyla beraber ve çimlendirmeyle beraber burası bambaşka olacak inşallah. Hem yol genişleyecek hem de daha güzel görüntüler olacak.
Ve evet arkadaşlar, kademe kademe inşallah sizlere paylaşıyoruz. Allah'ın izniyle de e, devamı gelecek videolarımızın. Bugünlük videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Yarın, diğer gün artık bir hafta, on gün, on beş gün boyunca sizlere aynen bu şekilde yapılış bitişine kadar videolarımızın devamını getireceğiz inşallah. Ve yemeklerimize inşallah yukarıda devam edeceğiz. Sizler de elimizden geldiğince ne kadar yoğun olursa olsun videosuz bırakmayacağız inşallah. Diyerek arkadaşlar bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.
Ya
Ne istiyor? O tavuklar orada, o hayvana zarar.
Ben gidiyorum.
Tamam.